Türkiye'deki Y K S puanı Almanya'daki üniversitelere başvururken nasıl kullanılır? Almanya'da üniversite okumak istiyorsan N C sistemini bilmen şart. N C yani Numerus Clausus, Almanya'da bazı bölümlerde kabul almak için gereken minimum not ortalamasıdır. Yani kontenjanlı bölümlere giriş için rekabeti belirleyen sistemdir. Bu sistemde Türkiye'den başvuran öğrencilerin lise diploma notu ve Y K S puanı dönüştürülerek değerlendirilir. Yani sıralamadan çok puanınıza bakılır. Hedeflediğiniz bölümün N C gerekliliklerini araştırın ve Y K S'den almanız gereken minimum puanı belirleyin. Lise diploma notunuzu olabildiğince yüksek tutmaya çalışın. Puanlarınız ne kadar yüksek olursa dilediğiniz üniversitede istediğiniz bölüme girmek o kadar kolaylaşır. Almanya'da üniversite kazanmak sandığınızdan daha kolay. Bize ulaşın ve Almanya'daki geleceğinizi beraber planlayalım.